Sayın Semiha Yavuz, Osmanlı Kadınları Derneği Başkanı, Yılın Sosyal Yardım Projesi Ödülü.
Merhabalar efendim. Ben Osmanlı Kadınlarının Kültürünü Yaşatma ve Dayanışma Dernek Başkanıyım. Hayallerimiz yetim, e, Umre için kalpleri çarpan, gidemeyen, imkanları olmayan, yetim, engelli, ihtiyaçlı e, kişilerle birlikte bir umre yapmaktı projemiz. Ve önce Mevla'ya sığındık, niyet ettik. Sonra bir buçuk yıl süren bir proje çalışmamızdan sonra ve burada bize bu yolda çok destek olan, çok gönlü güzel abimiz, arkadaşımız, dostumuz Sayın Seyfullah Türksoy Beyefendi bu yolda hep bizimle birlikte oldu. Sayın Kral Selman bin Abdülaziz'le birlikte biz bu projeye niyet ettik ve Resulullah'a giden yolda engel yoktur diyerek yola çıktık. Çok şükür kırk tane yetim, engelli, ihtiyaçlı, e, Umre için kalpleri çarpan arkadaşlarımızla birlikte yola çıktık. Ve çok güzel on beş gün bir umre yaşadık. Burada Kral Abdül Selman bin Abdülaziz'e çok teşekkür ediyorum. Bize yetmiş tane korumasıyla birlikte kendi sarayında bizi misafir etti. Hayal gibi bir umreydi bu bizim için. Şimdi bu projenin burada Selahattin Bey e, açıklamamı istediği için her yıl elli yetim, ihtiyaçlı, engelliyi misafir etmekle ilgili projemizi onayladı ve kendi uçağını bize gönderdi. Buradan gerçekten e, kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bize bunu sebep eden Yüce Rabbime şükürler ediyorum. Ve gerçekten e, bu yolculukta bize çok destek olan Sayın Seyfullah Türksoy ve değerli ekibine de sonsuz teşekkürlerimi ekibimle birlikte sunuyorum efendim. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Gönlü güzel abimize bir alkış istiyorum.
Tebrik ediyoruz.